Seveceksin. Zamansız gibi gelen hayatında. Gece uyurken onunla beraber uyuyacaksın. Sabah uyandığında onunla beraber uyanacaksın. Zaman senin için farklı geçecek ama yine unutamayacaksın. Artık renkler sana mat gelecek. Tadını almaya çalıştığın yiyeceklerin ve içeceklerin tadını alamayacaksın. Garip duygular içinde kendini yollara vuracaksın onun gideceği yollarda. Belki karşılaşırım ümidiyle. Her telefon çaldığında heyecanlanacaksın belki de arayan odur diye. Açtığında, onun sesi olmadığında ses tonun zayıflayacak oyuncağını kaybeden çocuklar gibi. Artık zaman senin için geçmeyecek. Dört duvar arasında kalmış mahkum gibi. Attığın her adımda onun hayali gelecek gözüne. Sonra aklına bir söz gelecek. Duyguların aklının önüne geçmesin. Yoksa hüsrana uğrayanlardan olursun. Bu soruyu soracaksın kendine. Hüsranda mıyım diye. Cevabın hayır olacak. Hüsranda değilim. Çünkü kalbimin tahtında o oturuyor diyeceksin. Seveceksin ama unutamayacaksın. Şiir yazacaksın. Şiirin ilk cümlesini yazdığında beğenmeyip karalayacaksın. Tekrar yazacaksın. Yine beğenmeyip bu sefer kağıdı buruşturup atacaksın. Anlayacaksın ki onun için şiir de yazamayacaksın. Çünkü hiçbir şiir onu ifade edemez diyeceksin. Bazen de geceleri uykun firari olacak. Uyumak isteyeceksin ama uyuyamayacaksın. Bir sağa döneceksin, bir de sola. Artık uykun da seni terk edecek. Ama içinde yine mutluluk olacak. O seni sevmese de sen onu seviyorsun ya, onun hazzını yaşayacaksın. Hep bir ümitle yaşayacaksın, ansızın gelir diye. Ve şu soruyu tekrar soracaksın, hüsranda mıyım diye. Hayır, hüsranda değilim. Çünkü kalbimde o var. Onun olması hüsran değil, mutluluktur diyeceksin. Seveceksin ama unutamayacaksın.